Arnavutköy'deyiz. Sağda oyuncu Akasya Asiltürkmen. Hanımefendiden yaşça büyük olduğu anlaşılan beyefendi sevgilisi olabilir mi? Çıkıyorlar.
Gerçekten enteresanmış.
Niye?
Ne bileyim, kendimi Ajda Pekkan falan gibi hissettim.
<laughs>
Evet, Bay X erkek arkadaşıymış.
Evet, erkek arkadaşım daha önce görülmüştü.
Öğrenebilir miyiz? Evet.
Yani değişik hiçbir şey yok, legal.
Kitleniyor.
<laughs> Şu anda far yemiş tavşan gibi hissediyorum kendimi.
Gizlisi saklısı kalmıyor.
Çok teşekkürler.
Beyefendi ismini de öğrenirsek.
Ee, Öztürk.
Öztürk Bey.
<laughs> Kimse yok mu?
İlgi şaşırtıyor.
Ortalıkta kimse yok. Herkes maç mı seyretti evde? Gerçekten kalbimi kırıyorsun.
Genç aktris aradaki yaş farkını umursamıyor.
kırk beş büyük mü? Ben otuz beş yaşındayım ama teşekkür ediyorum.
Beş mi? Genç gösteriyorsunuz efendim.
Gitme vakti.
İyi geceler. Sağ olun.
Mutluluklar dileriz.
Sağ olun. Teşekkürler.
Dirty bit.